Bilgi Paylaşım Platformu kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çok yoğun bir kar yağmurun altında mahsur kaldık desek yeridir. Çatıdan evin karın kalınlığını az çok tahmin edebiliyorsunuz. Birçok bölgede çatılarımızda, çatılarda çökme tehlikesinden dolayı çatılarda karları atıyorlar. Ben bildim bileli bu aylarda bu kadar kar yağdığını bir daha hiç bilmem. Bakın arkadaşlar. Ve bu kar bahar olduğundan dolayı yağan bir kısım eriyor. Şuradaki yüksekliği görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bugün dedik ki bir arılarımıza bakalım. Sehpalarımız çöktü mü? Sehpalar biliyorsunuz sıkıntılıydı. Çökmüş de olabilir. Tabi arıların yanına inebilirsek tabi. Şöyle gördüğünüz gibi çizmelerimizi giydik ama tabi bu kar kalınlığı çizmeyi aşar. Şöyle anlatayım size. Şurası şu an belime geliyor. Buradan aşağı yürüyüp ineceğiz. İnebilirsek tabi. En son attığım videodan bu yana arkadaşlar kar yağmuru aralıksız devam ediyor. Bakın şu an nereye kadar? Tamamıyla belime kadar kömüldüm. Boyum bir doksan iki. Artık siz hesabını yapın burada ne kadar kar olduğunu. Yara yara da gidemiyoruz. Çok yoğun bir şekilde kar var. Fındık ağaçları tamamıyla birçoğu yere yatmış. Karın etkisiyle. Biz de buraya yara yara gidiyoruz. Şu an kar belime kadar geliyor. Yürümesi cidden çok zor. yirmi metre yürüdüm geldim ama yoruldum. Karın da duracağı yok. Hava tahmin raporları ne kadar doğru tutturur bilmiyorum ama ayın yirmi altısına kadar sürekli her gün kar yağmuru gösteriyor. Şimdi bir de bu kar eridiği zaman eh, yoruldum ya. Bu kar eridiği zaman sel tehlikesi, aşırı derecede bir sel tehlikesi vardı.
Allah yirmi otuz metre geldim. Nefes nefese kaldım. Yoruyor adamı. Oh. Bu mevsimde arkadaşlar böyle bölgesi olan kişiler eğer ki arılarında stok sıkıntısı varsa emin olun ki o arılar büyük ihtimalle kışı çıkamayacak. Bizimkiler de en son yok diye görmüştük. Yani stoklarda bir sıkıntı yok gibi gördük ama inşallah bir şey olmamıştır. Arıları göremiyoruz. Kar yüksekliğinden birçok bölgede iki metreyi buldu. Daha yüksek kesimlerde üç dört metre. Yani kışın böyle kar yağmadı. Bakın arkadaşlar, arılarımız orada. Tezgahlarda. Büyük ihtimalle en son geldiğimde biliyorsunuz elektrikli çiti devre dışı bırakmıştık. Ama büyük ihtimalle çok zamandır şarj etmediğinden dolayı akümüz bitme aşamasına gelmiştir. Kapanmış da olabilir. Bakacağız artık. Allah. Çit kazıkları görünmüyor arkadaşlar. Şimdi bir de arının yanına inebilirsem çok iyi olacak da inemiyorum, düşüyorum sürekli. Oy. Ve kar yağmuru da olanca şiddetiyle tekrardan devam ediyor. Bunu keseceği yok mübarek. Rabbim rahmetini verdi. İnşallah arkadaşlar bu yıl bereketli geçecek. Kar varsa bal vardır diye eskilerimiz söyler. Şimdi buraya inmesine indik ama bir de buraya çıkması var. Arkadaşlar kovanlar tamamıyla şu an kapanmış. Bakın kazığın tepesi burada. Bakın. Bakın. Şurada. Kazıklarımız tamamıyla kapanmış.
Kovanlarımız tamamıyla kar altında. Kar yüksekliğini görebiliyorsunuz. Takribi şura bir metre. Sürekli de eriyor. Mevsim cemreler düştüğünden dolayı bu mevsimde yağan kar da bir yandan da erir. Tabii şöyle bir sıkıntımız da var. Çitlerimiz yıkılmış mı? Yıkılmış olabilir. Büyük korkumuz arkadaşlar arıların sehpalarında. Şu anlık gözle görülür bir durum yok ama bu kara güneş vurduğu zaman tabii kar bir o kadar daha ağırlaşacak. O nedenle öyle iyi bir havada gelip bu üstteki karları biraz atmamız lazım. Yürümekte zorlanıyorum. Gördüğünüz gibi bacaklarımız bacaklarımız tamamıyla kar olduk. Yürümekte zorlandığımdan dolayı çekimde çok güzel olmayabilir. Arılar. Şimdi arkadaşlar bu durumda daha önceden de söylemiştim. Arıların üzerlerindeki karları atmıyoruz diye ama bu durumda olanlar karların bir kısmını atarsalar iyi olur. Yoksa sehpalar risk altında. Ben atamayacağım şu an. Arısı acı olanlar da böyle bir şeye denk geldiyseler inşallah bir şey olmaz ama açlıktan ölen arılar olabilir. Çünkü baharın gelmesiyle arı yavruyu yavruya başlamıştı. Evet. Evet. Geri dönüşümüz herhalde biraz daha kolay olacak. Arkadaşlar burada yayını biraz durduruyorum. Şu güneş panellerinin üzerlerindeki karları biraz dökmem lazım ki akü biraz daha şarj olsun. Tekrardan görüşmek umuduyla. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben akü bitmiştir diye umut ettim. Tahmin ettim ama akümüz bitmemiş. Şu an biraz karını attığımızdan dolayı panellerin çoğunu atamadım. Biraz buzlanma var. Gördüğünüz gibi on üç nokta iki volt kadar bir voltaj var.
Bakalım panellerden bize ne kadar volt geliyor. kırk sekiz derece akü sıcaklığı var. İç sıcaklığı. Panellerden şu an on üç nokta üç volt bir şey geliyor. Çok düşük. Onda şeyden dolayı. Bakın arkadaşlar. Kovanların önlerine şöyle bir bakalım. Allah. Bu sarkıtları markıtları arılarımız tamamıyla. Asraya inemeyeceğim. Üstten baktığıma göre çökmemek olayı yok. Panelimizi kapatalım şimdi. Panelimizi devre dışı bırakmışız. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, yurdun birçok bölümünde var. Bazı yerlerde çok, bazı yerlerde az ama bizim bu bölgede cidden çok kar var. Eğer arılarınızda açlık sıkıntısı varsa, daha önce baktığınız, kontrol ettiğinizde stok sıkıntısı olan arılarınız varsa, besleme falan yapmadıysanız, sıkıntısı olan arıların stok sıkıntısını gidermediyseniz cidden o arılarınız tehlikede. Ben baktığım halde, bir stok sıkıntısı görmediğim halde ben bile korkuyorum yani o derece. Yani artık ayın yirmi altısında havalar açacak. dört beş gün hava güzel gösteriyor. O ara bir kekleme yapabilirim. Çünkü havanın ne yapacağı belli değil. Bu kar artık erir mi? Yoksa biz bu karı kendimiz mi kürekle atarız bilmiyorum. Ha, karın yüksek olduğuna çok bakmayın. Bahardır şimdi. üç beş gün güneş vursa bu karı tamamıyla eritir. Bu da bereket diyelim. Bu mevsim, mevsim inşallah iyi geçecek. Bakın şu alt sıralar tamamıyla kapanmış. Bir de buradan şimdi geri dönme işi var. Herhalde dönmemiz, geri dönüşümüz biraz daha kolay olacak. Çünkü karı zaten birçok yerine açtık biz. Evet. Geri dönüşümüz bir nebze de olsa daha kolay. Tabii ne kadar mağdur olsak da yollar kapalı. Sürekli yollarımız açılıyor ama iki üç saat sonra tekrar kapanıyor. Mağdur olsak bile kışta seviliyor. Her mevsimin güzelliği başka. Evet arkadaşlar. Kovanlarımızın bir kısım arkaları buradan görülüyor. Bak benim sehpaların yüksekliği takriben altmış santim civarı. Hesabını siz yapın. Şurada bir metre kar var.
Çiti de devre dışı bıraktık. Herhalde bu kar kıyamet, bu kadar karda ayı mayı gelecek hali yok. Bizim burada ayılar kış uykusuna yatmıyor. Sebebi de arkadaşlar, yeteri kadar beslenip yağ stoğu yapamadıklarından dolayı kış uykusuna genelde girmiyorlar. Kışın bile ayı gördük. Şu tepeye çıkalım. Videoyu sonlandıracağız. Uzun olmasın dedik, kısa olsun. <clears throat> Çıkabilsek tabii. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere kış çok şiddetli bir şekilde geri geldi. Arılara yeterli işlemler artık bahar başladı. Sevindik, arılarla uğraşacağız derken asıl kış şimdi geldi. Kışın bu kadar kar yağmadı. Tabi Mart ayı da kıştandır derler. Ama büyüklerimize de sorduk. Biz yıllardır Mart ayında böyle bir kar yağdığını bilmiyoruz. Bilen yok. Arkadaşlar yoruldum cidden. Şuraya bir çıkabilsem. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek umuduyla kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirim butonunu açmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyelim. Şimdiden teşekkür ederim. Görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.